Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Türkiye'nin özgün helikopteri Gökbey, ilk yurt dışı uçuş gösterisini İngiltere'de gerçekleştirdi ve büyük ilgi gördü. Türk Havacılık Uzay Sanayi Genel Müdürü Mehmet Demiroğlu, bu ilginin sadece Gökbey ile sınırlı olmadığını, Hürjet ve Hürkuş gibi diğer ürünlere de yoğun ilgi olduğunu belirtti. Demiroğlu, Farnborough Uluslararası Havacılık Fuarı'nda yaptığı açıklamada, TUSAŞ'ın alanında her türlü platformu tasarlama, üretme, test etme ve uçurma kabiliyetine sahip olduğunu söyledi. Gökbey'in bu gösterisinin yeni bir kilometre taşı olduğunu ifade ederek, tüm platformları uygun maliyette, yüksek kalitede ve zamanında üretmeyi hedeflediklerini vurguladı. Kaan'ın diğer prototiplerinde de hızlı bir ilerleme kaydedildiğini belirten Demiroğlu, ikinci prototipin gelecek yıl sonunda çıkacağını ve ilk uçuşunun 2025'in sonuna doğru yapılacağını bildirdi. Gökbey'den Kaan'a, Hürjet'ten Hürkuş'a kadar tüm ürünler için yoğun ilgi görüyoruz. Afrika, Orta Asya ve Uzak Doğu ülkeleriyle ihracata yönelik görüşmelerin devam ettiğini ve bazı sözleşmelerin imzalandığını açıklayan Demiroğlu, Aksungur'un da çok iyi satıldığını belirtti. Hürjet'in Avrupa'daki bir ülkeden büyük ilgi gördüğünü ve Eylül ayında Mısır'a gideceğini duyurdu. Demiroğlu ayrıca, TUSAŞ'ın sadece ürün satışıyla kalmadığını, aynı zamanda teknolojik işbirliği ve bilgi transferi konusunda da önemli adımlar attığını belirtti. Bu sayede Türkiye'nin savunma sanayi, küresel arenada daha da güçlü bir konuma gelmeyi hedefliyor. Sonuç olarak, Gökbey, Hürjet, Hürkuş ve diğer platformlar, Türkiye'nin havacılık ve uzay sanayisindeki gücünü ve yeteneklerini tüm dünyaya kanıtlıyor.